Merhabalar. Bu video ALTCOİN Sepet videosu olacak. Ama bu videoyu sepetlere geçmeden önce hatırlamamız gereken bazı şeyler var. Hemen onları bir hatırlamamız gerek. İlk önce arkadaşlar hatırlayacak olursak N F T furyası başlamıştı. N F T furyası ile beraber Solana ekosistemindeki Solana kendisi de böyle kırk dolarlardan daha geriye gidecek olursak kırk dolarlardan elli dolarlara kadar, bakın şuralara gelecek olursak günlükte biz bunu hemen aylığa çevirelim. Bakın şuralardan kırk dolardan zınk zınk yaptı. iki yüz yirmi dolarlara kadar yükseldi. iki ayda çok ciddi bir yükseliş gerçekleştirdi. Sadece Solana ile kalmadı bu. Solana veri tabanlı diğer mesela Serum gibi coinler de çok ciddi bir şekilde yükseliş gösterdi. Serum vardı. Ondan sonra Ray vardı. Bu tip coinlerde, coinler de nasibini aldı. Daha sonra ne oldu? Daha sonra şu oldu. Çin borsaları yasakladı. Borsaları yasaklayınca Gate nokta io, CoinEx, Huobi, bu tarz coinler, B N B, yani bu tarz borsa tokenleri düşüşe geçti. Onlar düşüşe geçtiğinde de örneğin D Y D X, Uniswap, C doksan sekiz bu tip merkezi olmayan coinler yükselişe geçti. Daha sonra ne oldu? Daha sonra, e, köpek coinler, shit coinler dediğimiz coinler. Shiba, örneğin Shiba, e, Ekim ayının sonlarına doğru, hatta daha geriye gitmemiz gerekiyor. Ekim'in başlarındaki fiyatıyla şimdiki fiyatı arasında herhalde bir on iki x gibi bir, e, rakam var. Shiba, Akita, ondan sonra Hamster. Hamster yeni yeni gelişiyor ama, e, bu tip küçük coinler, Elon Musk coin'i falan vardı. Onlar böyle çok ciddi bir hype'a uğradı. Daha sonra ne oldu? Daha sonra da Metaverse denilen bir olay çıktı. Yeni yeni çıkıyor daha doğrusu bu. Şimdi Metaverse coinleri. Metaverse coinleri neydi? Enjin örneğin. Enjin çok yükseldi. Mana çok yükseldi. Ee, biz bunları kendi videomuzda da söylemiştik. Bakın video üç gün önce burada Star Atlas'ın fiyatı sıfır nokta on bir sent. Şu an Star Atlas'ın fiyatı ne bakmak istiyorum hemen. Hatırlayamadım çünkü Star Atlas. Bakın sıfır nokta yüz kırk bir oldukça yükseldi. Ee, Sandbox bir dolar on beş sentti. Şu an üç dolar mıydı? Şu an iki dolar altmış beş, yani ikiye katladı. Enjin iki otuz dörttü. Enjin gün içerisinde bugün üç on beşleri gördü. Şu an tekrardan biraz, e, kar satışları geldi.
Daha sonra ne oldu? Web üç nokta sıfır hala devam ediyor tabii ki. Web üç nokta sıfır coinleri hala bir artış göstermedi ama e, demek istediğim şu. Bir furya başlıyor. O furyadaki coinler nasiplerini alıyor. Diğer coinler tabii arada yükselebiliyor. Yani diğer coinler yükselmeyecek demek değil bu ama en çok, e, pastadan payı o coinler alıyor. Daha sonra onların modası geçiyor diyebiliriz. E, modası geçtikten sonra da kırmızı renkle gözüküyorlar. Yani burada Shiba'nın, Akita'nın modası geçti ya da D X Y'nin modası geçti demiyorum. Tabii çok yükselen illaki durulacak. Ee, yükselmeyen coinlere de sıra gelecek dediğimiz olay şu an yaşanıyor. Bakın Total iki altcoin'lerin toplam değeri bu. Hemen bir bunu full yapayım size tamamını bir göstermek istiyorum. Total iki tablosu zirvesi arkadaşlar. Karıştırdım. Bugün zirvesi olması gerekiyordu. Ee, bakın bugün zirve geldi. Bir günlükten alıyorum bunu bir aylığa. Total ikide zirveyi yaşıyoruz. Bu ne demek? Altcoin rallisinin başlangıcı demek. Bakın arkadaşlar şurası iki bin on sekiz. iki bin on sekizin, iki bin on sekizin, başlarında ya da iki bin on yedinin Aralık aylarında falan bakın ne kadar yükselmiş. Bir de şimdiki yüksekliğe bakın. Şu kırmızıyı da hatırlayacak olursak eğer altcoin'lerin rally yaptığı böyle bir dönem vardı. Her sabah uyandığımızda yüzde otuz, yüzde kırk arttığı bir dönem vardı. Tekrardan o döneme doğru gidiyor gibi gözüküyor. Yani biraz daha böyle yükseldikten sonra böyle bir zınk, iki zınk gibi çok ciddi bir yükselişler bizi bekliyor olabilir diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı da altcoin sepeti yaptım. Bu se-, bu sepetin biraz daha böyle, e, hemen kar almayı düşünmeyin ama yani çok uzun vade sepet de değil, kısa vade de değil, orta vade diyebiliriz yani. O tip bir sepet yaptım. Şimdi hemen ona geçiyorum. Kısa vadede düşünenler için, yani çok kısa değil, kısa vade, orta vade düşünenler için Sand. Şu an tamam çok yükseldiği gibi düşünebiliriz. iki dolar altmış üç sent şu an. Ben daha da yükseleceğini düşünüyorum ama şunu asla unutmayın. Ee, çok az alın, yani yüksek miktarlarla kesinlikle girmeyin. Portföyünüzün yüzde beşiyle falan girin, öyle söyleyeyim. Yani yüzde beşinden fazlasıyla girmeyin. Çünkü artık riskli gibi duruyor. Sand Binance'da var. Daha sonra D O T. D O T için güzel bir ay olacağı söyleniyor bu. Ben de, e, D O T'a bakınca D O T için evet, bakın önceki A T H'ının bayağı, bayağı yaklaşmış yani ve geçmiş hatta kırk dokuz. Bizim şu an elli bir dotun fiyatı. Yeni A T H'ını göstermiş. Gün içerisinde elli üç, yani ay içerisinde elli üç. O da muhtemelen bugün oldu. Ve D O T için daha da yükseliş gelebilir. Bu da işte bizim market cap değeriyle ilgili Total iki için. D O T kısa ve pardon D O T orta vade için daha doğru bir seçim. Kısa vade için de olabilir tabii ki. Yine, e, orta vade için, e, F T, F T X borsasının kendi tokeni F T T. Bunu da öneriyorum arkadaşlar. Çünkü bu borsa kaldıraçlı işlem yapanlar için daha uygun bir borsa. Çünkü diğer, e, tokenler, yani bir sürü coin token burada vadeli işlemde yapılabiliyor. Bu sebepten dolayı da F T X token artış sağlıyor ve olası bir rally, e, döneminde artacağını düşünüyorum. Çünkü herkes oraya girecek kaldıraçlı işlem yapabilmek için. Arpa'yı çok önceden söylemiştim. Ben sıfır altmış beşte Telegram'a yazmıştım. Bakın, e, galiba şuralarda yazdım. sıfır altmış beş neresi oluyor? Herhalde şuralarda falan oluyor. Yani şu ayın başı falan yani. Ekim, Eylül'ün sonlarında falan söyledim diye hatırlıyorum ben. Ee, şu anki fiyatı baya baya üstünde. üçe katladı arpa. Arpa çok dediğim gibi riskinizi gözeterek alın. Almak istiyorsanız eğer, yatırım tavsiyesi değil bunlar. Sadece kendi şahsi düşüncem ve görüşüm. Asla alın demiyorum. AVAX var. AVAX'tan orta vade için, kısa vadede bir beklentim yok ama orta vade için gerçekten yine A T H'lerin geleceğini düşünüyorum. Şimdi Web üç dedik. Daha sonra, e, Metaverse dedik. Bu sebeple Enjin Coin'i tekrardan öneriyorum ben. Aslında Enjin istenilen seviyeye gelmedi. Gelemedi. Bakın şurada aylıktan bir günlüğe alalım. Burada ne olmuş? Grafiğe bakayım hemen bir. Üçgen formasyonu var burada. Çok da güzel bir üçgen formasyonu olmuş. Bakın şurada üçgeni kırmış. Üçgeni kırdıktan sonra yükselmiş. Diğer gün bir test etmiş. Üçgeni kırdım mı kırmadım mı diye. Bakın işte bu retest. Retest dediğimiz olay bu. Burada test ediyor, kırdığı anlaşılıyor. Sonra yükselişe geçiyor. Ben Enjin'den umutluyum. Ee, Twitter, Twitter'da şunu yazmıştım. bir dolar yirmi beş sentti galiba ben bunu yazdığımda. Hemen bir aylık grafiği alalım. Şu an üç dolara doğru gelmiş. Bakalım şu dip noktası nereydi bunun? Bu ay içinde dip noktasından bakın şuralarda bir yirmilerden falan almıştım ben bunu, yanlış hatırlamıyorsam maliyet olarak.
Önereceğim coinler bunlar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Star Atlas, Enjin, Mana da alınabilir. Ee, tabii şeyi unuttuk, e, Sand'ı unuttuk. Bunların hepsi Metaverse coinleri. Daha sonra D O T. D O T'u söyledim. D O T değil ama D O T e, yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü D O T'da da güzel bir aslında e, üçgen kama formasyonu var. Biraz önceki şeydeki gibi, Enjin'deki gibi. Enjin'deki üçgen formasyondu. Bu kama üçgen formasyon. F T X dedim. Çünkü olası bir yükselişte borsa tokeni haliyle artması gerekiyor. Yeni yatırımcı da gelecek. Onu da bilelim. Arpa'yı dedim ama bunlar biraz riskli olabilir. Bunu tekrardan belirteyim. Video bu şekilde arkadaşlar. Umarım hani hepimiz için güzel bir sezon geçiririz. Güzel yükselişler görebiliriz. Ee, yorumlarınız varsa yorumlar kısmında belirtin. Bizim bir de Telegram grubumuz var. Oraya bekliyorum. Lütfen ama lütfen abone olun. Görüşmek üzere.